Hoş geldiniz. Merhabalar. Arkadaşlar, bugün benim iş günümdü aslında bugün. Ee, dün de söylemiştim zaten. İşim olmadı. Başlamadan bitti. Niye bitti biliyor musunuz? Bugün gittim bundan iki üç saat önce. Yani on iki buçuk bire doğru gittim. Dün tam anlamıyla bakamamıştım apartmana, binaya bakamamıştım. Bugün gittim böyle iyice inceledim. Yani beni çok aşar. O fiyata da zaten çok zor. Yani dokuz yüz lira, dokuz yüz T L. Aylık haftada dört defa gideceğim. Ee, duvarlar silinecek. Tavanlar, örümcekler alınacak. Camlar silinecek. Ondan sonra yerler süpürülüp silinecek. Ee, dün bana böyle aman yaparım falan demiştim. Bugün gittim. Şöyle bir inceledim. Yukarıya kadar çıktım. dört, dört katlı. Sadece iki katına. İlk girişte böyle bakmıştım öyle. Ne var ki yaparım dedim ama bugün gittim. Gözüm yemedi. Vallahi yemedi. Yani öyle kolay değilmiş. Denemedim de baktım yani dokuz yüz liraya değer mi? Değmez. Çünkü ben de bel fıtığı hastalığım da var biliyorsunuz. Beni eski tanıyanlar bilir. Dedim ki ben şimdi buraya, burayı temizlediğimi düşün. Bir hafta yatarım. Ne anladım bu işten? Haftanın dört gününde geleceğim, çalışacağım. Yani kadın çok titiz bir kadın. Dün de zaten kendi şey belli etti yani. Ee, işte duvarların silineceğini söyledi. Kirliydi de işte tavanı söyledi. Ee, giriş kapısını silinmesi gerektiğini söyledi. Yerler zaten hayatım ben şimdi oraya merdiven silmeye mi gidiyorum? Yoksa bütün binayı tepeden tırnağa, bakın iyi dinleyin, tepeden tırnağa gusül abdesti mi aldırıyorum?
Başlamadan bitti. Ee, emlakçıyı aradım. Emlakçı bana ayarlamıştı o işi. Dedim böyle böyle ben istemiyorum dedim. Yani kendilerine başka bir köle bulsunlar. Ya sanıldığı kadar kolay bir iş değil. Parası da çok az. Bin lira bile değil ya. Hadi iki bin, üç bin lira versen tamam diyeceğim. Bir de yok şu yapılacak, bu yapılacak. Dertleri de bitmiyor. Adam olmuş ufak.